Açıyorum arkadaşlar. Evet. İnşallah arkadaşlar lütfen Amber yazın. Amber, chatte Amber görmek istiyorum. Amber. Lütfen bana Amber çıksın ya. Lütfen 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 lütfen. Arkadaşlar beğenmek ve abone olmak ücretsiz, cebinizden bir şey gitmiyor yani. Beğenin abi, niye bu kadar zorluk çekiyorsunuz? Orada bir saniyenizi ayırıp abone olup beğenin yani, ne olacak? Yemin ediyorum kalbimi kırıyorsunuz ya. Ya beğenmek çok mu zor ya? Abone olmak çok mu zor ya? Açtım. 6. 6. Çıktı mı sizce arkadaşlar? Çıktı mı sizce? Arkadaşlar çıktı mı sizce? Çıkar mı arkadaşlar? Çıktı mı inşallah arkadaş? Abi yok demeyin lütfen. Lütfen arkadaşlar yok demeyin ya. Haydi arkadaşlar lütfen. Bismillah. Bismillah, evet. Bakalım çıkar mı? Evet, geliyor. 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 Oo! Çıkar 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 inşallah. Karakter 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 karakter. Karakter çıktı. Colette diyen o ellerinizi ben yerim. Colette, anladınız Colette. Geldi. Yeni karakter. Yeni karakter çıktı bana. Çok mutluyum. Bunun şerefine bir beğeni ve bir abone hak ediyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Bakalım bu karakter nasıl bir şey. Hep birlikte bir bakalım arkadaşlar. Nasıl bir karakter. Gerçekten çok mutluyum. Sizleri çok çok öpüyorum. Çok seviyorum gerçekten. Colette dediniz. Harbiden de Colette karakteri bana çıktı. Öpüyorum sizleri, yemin ediyorum. Hemen bu dakika bakıyorum. Colette karakterime bir arkadaşlar, siz de merak etmiyor musunuz ya bir Colette nasıl bir karakter? Ben çok meraklar içinde geberiyorum gerçekten. Meraklar içinde bakınıyorum. Arkadaşlar burada beğenirseniz çok mutlu olurum. Hemen videoyu beğenin ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani abone olmak ve videoyu beğenmek çok basit. Yani cebinizden bir şey gitmiyor arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Arkadaşlar karaktere bir bakalım. Nasıl yapıyorum karakterle, nasıl oynuyorum. Ben bu karakteri sanki görmemiştim ya. Bak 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 bak. Abi hayır abi hayır abi hayır. Abi ben üstlerine gittim. Abi ben üstlerine gittim. Ama bir şey olmaz çünkü ben şey olmadı. Kupa olmadı. Kupa gitmedi.
Arkadaşlar beğenip ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen arkadaşlar bir bakalım. Bir saniye, o olmadı çünkü ben üstlerine gittiğim için arkadaşlar. Oo, binlik basıyor bir de arkadaşlar. Vallahi ilk defa çok mutlu oldum. Karakter, yeni karakter bana çıktı arkadaşlar. Şu an çok mutluyum gerçekten. Hemen şunu öldüreyim ben. Öldür. Öl. Öl. Yeni karakter çünkü bu la. Bravo. Yeni karakter. Bunun ultisini ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Ultisi nasılmış bakayım ben. Bu ne la? Ultisi neydi bunun? Bu ne abi? Ha tamam. Tamam, anladım. Anladım. Gel la buraya. <laughs> Bu güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yeni karakter. Yeni karakterim hayırlı olsun arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım lütfen. Hayır, hayır. Öldür, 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 öldür. Ölmedi la. Bu ne arkadaşlar, niye ölmedi? Ama bu beni öldürecek, göreceksiniz bak. Ha, bu buradan artık çıkamaz. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok selamlarımı fışkırtıyorum. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada kulübümüz burada arkadaşlar. 100 kişi dolmuş. Türkiye sıralamasındayız arkadaşlar. Gelmek istiyorsanız hepinize ben very much diyorum gerçekten. Şuracıkta bir bakayım, yeni karakterim Colette arkadaşlar. Colette. Colette bana çıktı. Çok mutluyum gerçekten. Yeni karakterim hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz canlarım. Sizleri çok çok öpüyorum gerçekten. Burada bir savaş topu açayım arkadaşlar ve gelin.
Gelin bakalım nasıl oynayacağız. Kupa kazacağız. Şurada ve videoyu hala beğenmeyenler lütfen beğenip ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Eğer yaparsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Beni üzmeyin lütfen, beni üzmeyin. Yeni karakterim için bana bir beğeni ve bir beğenmeyi çok görmeyin lütfen. Aga be, tam yaklaştım, bırakmadı. Bırakmayacağız inşallah. İnşallah bırakmayacağız. Bırakmadık. Git. Evet, basıyoruz. Bravo lan, ne biçim karakter bu ya? Bro abi. Çok güzel ya. Efsane değil mi arkadaşlar?
This is so cool!
Aga bırakma, aga bırakma, bırakma, bırakma. Bravo. Bırakma, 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 bırakma lütfen, bırakma lütfen. Bırakma lütfen. Among Us bugün yok arkadaşlar. Among Us ne Among Us'ı? Vur İsmail. Vur İsmail. Aga öldürdü beni be. Sık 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 sık. Bravo adamsın. Bravo bravo. Arkadaşlar bunları yenmemiz lazım. Oyunu kazanmamız lazım. Yeni karakter için bir hayırlı olsun için. Aga be, yanlış yaptım ya ultimi. Ben bunlara dalıyorum, siz gel. Ah. Ne biçim dalmak abi.
Look, my favorite brawler.
Oha! Bunlar pusu kurmuşlar ya. Bravo bravo, bırakma bırakma. Oh!
Look, my favorite
Abi bir gol atın be. Bırak abi ya.